Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Gym Training Simulator oynuyoruz. Ya bu da normal kas geliştirme oyunlarından ama bu biraz daha popülerdi. Valla oyuna da yeni başladım. Oyunun amacı galiba aha da böyle yumruk atıyoruz. Her vurduğumuzda bir enerji geliyor. O enerjilerle de rebirth atıyoruz. Aha da buradan buy diyoruz. Aha da 3 elmas geldi, enerjimiz sıfırlandı. Yani oyunun amacı bu. Gidiyorsunuz kazandığınız gemlerle de oyun dondu. Kazandığınız gemlerle de training yapıyorsunuz. Bir de bazı gemlerle de pet açıyorsunuz. Ne diyor? Benim elmasım vardı az önce. 30 enerjiye 3 gem. Az önce biz buy dememiş miydik ya? Bekle şunu şöyle çekeyim. Heh, tamam. Şimdi bir tane aldık. Girelim. Allah Allah. Ha bakın şimdi eskiden bir bir artıyordu ya. Artık daha daha fazla vuruyor. Bekle. İkili rebirth yok mu? Buy de 3 elmas. Bakalım 3-3 geliyordu. 3 elmas gitti. Artık 4-4 geliyor. Yani oyunun mantığı kısaca bu. Bu neymiş? Ha, bir tane oyunmuş. Mini game. He, anladım. Burada en çok enerji yapan kazanıyor. Yuh, bir de 70 saniye var. O zaman ben bu şeyde biraz kasayım. 70 saniyede olsun, ben geliyorum. Hadi bay bay. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Şey oldu. Vallahi 4-4 kasıyordum. Aha 1-0. He, anladım. Bunda ne kadar enerji kastıysak onun iki katı geliyor. Bekle bir rebirthlere bakalım. 64 rebirth atabiliyoruz en fazla. 195 gem. Bence güzel. Bir atalım. Şurada bize ne gösteriyor? He, yumurta. İsterseniz bir tane alak. Hadi ya, güzel bir şey çıksın. O kadar para veriyoruz. Aha, %15'lik mi bu? Evet, bul %15'lik çıkmış. Bekle, şu an 4-4 geliyor. 24-24 geliyor. Çok güzel oldu. O zaman gidelim diğer 115 elmasla da training yapalım. Ha bu arada adamlar vücut geliştirmiş ya. İşte onlarda class diye bir şey var. Her oyunda olduğu gibi. İşte onları atladıkça gelişiyorsun.
Ama bende neden animasyon çıkmıyor? Sadece para gidiyor. Öf, beklemesi çok sıkıcıymış. Ha, bu arada abone olup like atmayı unutmayın, tamam mı? Vallahi bak ne kadar uğraşıyorum. Artık 15 aboneye yaklaştık. 15 abone özel videosu da gelebilir belki. Aha da bitti. Yuh, 168 168. Keşke o etkinliğe tekrar girseydim. Bekle hemen vur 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 vur. Training'de 285. Yuh. Şimdi ne yapsak? Tamam. Yine şey yapalım. Ha, click to train diyor. Aha böyle Allah. Enerji artıyormuş. Ben de diyorum neden animasyon çıkmıyor. Kaç kaç? 360 360. Öf, keşke şey etkinliğe gidebilseydim. O zaman bakın ben şimdi ne yapayım söyleyeyim mi? Şurada yeni adalar da var. Bunlar Robux'lu. Aha bakın yeni adalarda gördüğüm kadarıyla yeni petler var. Şu 12K'yı yapıp geleyim. Ya da dur ya bir craft değil shop. Heh. Shop'a bir bakalım. Aha bak dediğim bu. 8 milyon enerji. Ha, hepsi sıra sıra açılıyor. Aha da böyle. İşte bunları açtıkça boyunuz büyüyor. Ama bak şu adam gibi bir şey olmayı planlıyorum. Hatta senden daha büyük olacağım. Kafama taktım. Tamam mı? İlk hedefimiz bence gidelim bir kaç pet takabiliyoruz? Ha, 3 pet takıyoruz, bekle. Şimdi bir tane rebirth atsam 3 tane alabiliyor muyum? Oo, 2700 geldi. Hayli hayli alırım. Bir tane aldım. Hadi güzel. Cat mi? %30'luk değil miydi? Evet. Bir tane daha. %25'lik. Hadi bu da yok. Bu yanlışlıkla açtım. Cat çıktı yine. Hiçbir şey değişmedi. Neyse. Gidelim. Üçlük. Bunları şey yapamıyor muyuz ya? Geliştirme. Yuh, 600 600 geliyor. <laughs> Bekle ya, şu ilk ada ne kadardı unuttum. Join diyek. O zaman ben yine burada kasayım. Şu adamla da bir yarışayım. Ama bakın ben birinciyim şu an, adam daha altı. Ya dövüşmüyoruz dövüşmüyoruz. En fazla kasılan kazanıyor. Tamam o zaman ben yine bu etkinlikte biraz kasayım. Sonra rebirth'ümüzü atalım. Sonra videomuza devam edelim. Ben buraları yine sizin için keseceğim. Hadi bay bay. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ama bakın solda gördüğünüz gibi valla 436K oldu. Şimdi bununla kaç rebirth atabiliyoruz? Bir de şurada gift diye bir şey vardı. Onu aldım. Şey boost diyor.
Ha, elmas şeymiş. Neyse, şey yapalım. Şimdi kaç kaç atabiliyoruz? Şey bakayım. 36K gems diyor. Tamam. Bekle. Bana acil yeni petler lazım yoksa 8 milyon enerji. Aha. Vallahi yeni adaya gidebiliyoruz. Bir gidelim bakalım. Burası ne kadar istiyor? 8K. Hadi bir 3 tane alalım. Fox çıktı. Common. %40'lık en kötüsü çıkmış ya. Hadi ya, bari güzel bir şey. Bir çıktı. Bu kaçlık? Bunu bir kapat. Yuh, %5'lik. Bir tane daha. Fox çıktı yine. Valla ben birden çok fazla şey bekliyorum. 1 11. E best diyelim. Yo, Fox'ların bu şey yumurtanın en kötüsü bizim yumurtanın en iyisi kadarmış. Şimdi kaç gelir ki? 1.32K. Yuh. Bekle ya. Little Island değil. Ben normal dünyaya döneceğim. Şimdi bana çok büyük bir boost lazım. Boost. Çünkü 8 milyonu ben nasıl yapacağım? Sıfır enerji, normal tine. Ha, anladım. Yanımızdaki şeyler bundan geliyormuş. 500 KGM alabiliyormuşuz bir tane trainer. Yani o adamların yanlarındaki adamlar var ya. Aha bak, işte şunun gibi adamlar var adamların yanında. İşte onlar buradan geliyormuş. Ya vallahi o zaman ne yapalım? Ben bir 500 bin kasıp geleyim o zaman elmas. Hadi bay bay. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Şey vallahi gittim 250 bin para kastım. Vallahi Enchanted Island mı? Adını bile okuyamıyorum. Enchant Island. Island. Evet, Enchanted Island. Bakayım. Ha, bir tane yumurta var. 35 bin mi? Hadi güzel bir şey gelsin ya. Vallahi çok az vuruyorum. Void Doggy. Bakayım. %30'luk. Hadi ya, güzel bir şey gelsin. Void Demon. Bu. Aa, bir tane daha yetmiyor. Hemen petleri al.
18, 15, 11. Artık 15.000 15.000 vuruyor. Neyse bari yarışı kazanayım da. Bu arada galiba 8 milyon yapmak biraz daha kolay olacak. Çünkü 500 bin yapmak gerçekten çok zor. Ben gittim, aha bakın sol altta 11 dakikalık daha fazla şey aldım. Adı neydi? İşte 11 dakikalık daha fazla iki kat elmas aldım. İşte onunla kasıyorum. Yoksa bitecek gibi değil ya. Gittim gift kısmından. Aha bakın bir tane daha gift var. Alalım. Bekle, ne verdiğini göreceğiz şimdi. Bakamadım. Yuh, bayağı olmuş. 1 7 falan. Bu arada tekrar söyleyeyim, abone olup like atmayı unutmayınız. Valla abone olmanız önemli ya, kanalımız büyümesin mi? Valla artık o size kalmış. Gönlünüzden ne koparsa ama bir abone olmayı çok görmeyin be. Valla çok görüyorsunuz ki. Abone olunca ne oluyor? Evinize polisler basıyor mu? 7 milyon enerji. Bakalım. Rebirth diyelim. Bakalım. Git. Git. Aha. Yuh. Tamam. Trainer alabileceğiz. Açtık. Aa, bir level. Artık 16.000 16.000 vuruyor. Eskiden kaç vuruyordum? Neyse ben bunu editte size yazarım kaç vurduğumu. Ama biraz değişti gibi sanki. Baya güzel oldu. Bekle ya. Şimdi bundan sonra gidip 8 milyon yapamaz mıyız? Vallahi bak benim hocam gibi, ben hocam gibi olmak istiyorum vallahi. Vallahi hocam gibi olabilirsem mükemmel olacak. Şimdiden 1 milyon oldu. Burada tekrar başka mı alacağız? Neymiş? 8 milyon gem. Yuh. Yuh ama. Gerçekten yuh. Ben bir şimdi 8 milyon yapayım. Ha, diğer adaya gidelim o zamana kadar da. Hem yeni petler de açarız. 750k. Açalım. Teleport. Burada bir tane ev var. Biraz daha güzel gözüküyor. 250 bin mi? Yuh, 3 tane pet çıkabiliyor. Ve üçünün de şansı aynı. Vallahi umarım üçü de güzeldir. Ben şu an 8 milyon yapmaya çalışıyorum. Hatta direkt burada bir tane rebirth atalım.
Bakayım. 300K. Tamam, en azından bir tane açabileceğiz. Hadi güzel bir şey çıksın. Üçü de aynı şansta. Şu mavili çıksın. Ne çıktı? Moonlight Hyper bilmem ne. 35 mi? Yuh. Kaç kaç? 24 bin. 16 binden 24 bine çıktı. Yuh. Bekle, ben bir tane daha ona yetiştirebiliyor muyum hemen? Buy de. Ya olmadı. Ama ya. Vallahi çok güzel olmuştu. Acaba üçü de aynı güçte mi? Neyse, artık sizlerle beraber 8 milyonluğu ben yapayım, hemen geliyorum. Hadi bay bay. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. 8 milyon yaptım. Şimdi shop'a geliyoruz. Hadi ya, vücudum hocamınki gibi olsun. 3, 2, 1. Vücudum değişti mi? İlk önce ona bakacağım. Ne? Adamlar vücudunu nasıl geliştiriyor? Bununla mı? Ya bu craft. Onu değiştir. Nasıl ben vücut yapacağım? Allah Allah. Bu boost neymiş? İki kat enerji boost'u. Tamam, kullan. Hemen şöyle 217 217 vuralım. Bekle ya. Bunda bir gariplik olması lazım. Çünkü ben gittim o kadar kastım. Böyle bir şey olmazsa haksızlık var diyeceğim ya. Ben o kadar uğraştım. Gel bakayım şimdi buraya. Bye. Hemen gelelim. Şuraya. Bu arada tekrar söyleyeyim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bakın gözümün içine. Ya. Bak. İçine bak. Hadi ya. Siz abone olursunuz ya. Bakın ben size inanıyorum. Hadi yaparsınız siz. Biraz çalışalım şurada. Ama ya benim vücudum nasıl büyüyecek? Bunu bir yorumlara yazsanıza. Siz bu oynayın oyunu. Oyunun adını zaten yazacağım. Bir oynayın, nasıl oluyor bir yorumlara yazsanıza ya. Bakın bu sefer ciddiyim, bir yorumlara yazın. Hiçbir şey anlamadım ya. Bekle şu elması bitirelim. Tamam. 27.000 27.000 vuruyorum. Az önce 42.000 falan mı vuruyordum? Neyse ilk rankımızı atladık. Videomuzu artık bitirelim mi yoksa devam mı edelim? Bence devam edelim ya. Zaten kesit kesit yapacağım için şey olmuştur. Şu an videonun bir 10. dakikasında falansınızdır. Neyse. Bekle, adalarımız duruyor mu?
Hayır. Adalarımız da gitmiş. Her şeyimiz gitmiş ya. Ya ben nasıl vücudumu geliştirdim? Birinci olmayınca böyle mi oluyor? Bakayım bir shop'a. İkinci tier. 150 milyon mu? Upgrade diyor. More energy, more games. Pet storage. Ranks, upgrades. Ben bir pet daha takacağım. Bir pet daha. Ana vallahi uygunmuş ki. Ha, o zaman gideyim 11 milyona bir tane alayım. 4 tane daha pet takayım. Bekle. Bakayım olacak mı? Ana bitti. More energy. Bu da bitti. O zaman ben hepsini maxlayayım. Belki bir işime yarar. Bakayım. Tamam. Bekle şimdi. En iyileri tak diyeceğim. Bir tane al. Gel. Yok. Heh. Kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bekle 7. Bakayım. Enerji gözükmüyor. 114 bin, 114 bin. Yuh. Çok güzel oldu. O zaman ben şimdi 1,5 milyon elmasım daha var. Bekle. Ben bunu biraz kasacağım. Elmasımı bayağı bir geliştireyim. Ben geliyorum. Tamam mı? Hadi bay bay. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben bir son odaya kadar gittim. Son pet açılan yere kadar yani. <coughs> Aa bakın bu adamınki gibi petlerim oldu valla. Aa bakın şu öndekiler güçlü olanlar, arkadaki morlar da şey olanlar güçsüz. Valla arkadaki morlar common, öndekiler de rare. Bir tane daha mor vardı. O da en iyisiydi de ondan hiç çıkmadı. %5'likti. Trainers'lara geleceğim. Bir tane daha unlock açacağım bunu. Ama bakın 2 level oldu. 535K 535K vuruyorum artık. Böyle. Ha bu arada şey ranks diyelim. Şey master için adı neydi? Adı neydi? 150 milyon ya. Aslında ben 150 milyonu geçmişim. Sonra gitmişim hepsini elmasa çevirmişim. O yüzden Master'a geçemeyeceğiz galiba. Hatta ben uğraşıp şey de yapabilirim. Adı neydi? Hatta ben uğraşayım 150 milyon yapayım. Zaten çok zor olmayacak. Bunun için yenisi için ne kadar istiyor? 40 milyon. Hiç gerek yok da ben hemen 100 milyon daha kasıp geliyorum. Hadi bay bay.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Fazla zaman geçmedi ama artık gittim o trainingde biraz çalıştım. Gördüğünüz gibi 1.7 1.7 vuruyorum. Ay geçmişim bile. 160 olmuş, hatta 170. Hızımı alamadım vallahi. Master'ı alalım. Ne değişti şimdi hayatımda? Vücudum da büyümedi. Ya benim vücudum nasıl büyüyecek ya? Ama bakın gördüğünüz gibi hiç geliştirme yapmadım. Gördüğünüz gibi 5K 5K vuruyorum. <laughs> Biraz komik. Diğer rank için ne kadar istiyor? Bakayım. 2 milyar. Aslında çalışsam alırım ama vallahi bu beni biraz zorlayacak. Ben yine bir normal halime geleyim. Yani bir normal gücüme geleyim. Sonra artık videoyu kapatalım. Özelliklerimi falan gösteririm size. Belki bu işe yaramazı da geliştiririm ama bak şu hocam. Artık hocamı dövebiliyorum. Ama şu an güçsüzüm. Neyse işte. Ben biraz bir şeyler yapayım. Geleyim. Hadi bay bay. Vallahi ana vücudum yerine gelmiş. Harbiden vücudum yerine gelmiş ya. Bu arada 2 milyar yapmaya karar verdim. Çünkü çok kolay. Neden olmasın ki? <laughs> Şimdi gidip hiçbir şey almak istemiyorum. Ben bir kendimi 5000 yapayım, geliyorum o zaman. Ama training'de 5000 yapacağım. Öyle daha kolay olur. Neyse hadi ben geliyorum. Bay bay. Hop selamun aleyküm. Vallahi bu sefer değişik girdim. Vallahi 3000 oldum. Aham da bakın vücudumuz yaptık. Mükemmel oldu. Şimdi kimse karşımda duramaz. 800 milyon vuruyorum ya. Vallahi bayağı güçlendim. Şimdi hiç rebirth atasım gelmiyor. Elmasa değer vermiyorum. Baksanıza sabahtan beri yapıyorum. Kasmaya başladığımda 4.9'du. İşte şu an 4.6.2 ya ben neydim? Öf. Valla şu an vücudum çıktı, ona seviniyorum. Artık hocam gibi oldum. Hocam gelin be. Oo hocamdan daha güçlü oldum ya. Hocam vallahi bu sefer sizi döverim ha. Artık kimse karşımda duramaz. Belli oldu artık kaslarım. Siz de böyle kas yapmak istiyorsanız like atın, tamam mı? Sizi gym'e çağıracağım, orada boks yapacağız, tamam mı? Vallahi döverim ha. Öyle kendinizden emin konuşmayın, ben güzel bir şey yapıyorum. Aa bak. Fark ortada. Görüyorsunuz. Baksana. <laughs> Artık o en başta milyar vuran adam kadar olmasa da güzel. Ana 2 milyar olmuş ki. Ben neden uğraşıyorum? <clears throat> Titan oluyoruz. 3, 2, 1. Ne değişti? <laughs> Bakayım. Aha bakın vücudum gitti. 5000 5000 vuruyor. <coughs> Allah artık konuşmaktan boğazım ağrıdı ya. Bu çektiğim ikinci video, stok video yapıyorum işte. Öyle. Artık her gün iki video atmak yerine her gün böyle bir 5-6 tane video çekeceğim. Sonra onu gün gün paylaştıracağım. Yoksa olmaz ki ya böyle. Vallahi ölürüm ya. Çünkü bazı oyunlar çok uğraş gerektiriyor. Ama benim o kadar vaktim yok. Neden ben de bilmiyorum. Hep anne baskını yüzünden. <laughs> Neyse. Bekle. Şimdi gideceğim. Hemen alabildiğim kadar al. Elmas alacağım. Sonra vücut geliştireceğim. Videoyu kaslı olarak kapatacağım. Ben bir gideyim training'e. Ben geliyorum. Hadi bay bay. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Valla 2K yaptım. Valla vücudum büyüdü mü büyümedi mi orasını siz karar verirsiniz.